Selam arkadaşlar, bugün yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile karşınızdayım. Bugün P U B G Mobile'de yeni sezonumuz geldi. C iki S dörtteki e, as şeylerini alalım. Ne verdi lan? Sezon jetonu. Aa, gümüş parçacık vermiyor galiba artık. Şöyle. Tamam, platin ikiye düşmüşüz. Ne var? As ödülleri. O maske güzelmiş bu arada. As saç veriyor, beyaz saç. Kıyafet bilmiyorum. Kıyafetin altıyla birlikte nasıl olacak bilmiyorum. Ama şurada bir de M K deseni var. M K değil mi bu? Aynen, M K deseni var. Şöyle hepsini al diyoruz. Aldık mı hocam? Tamam. C iki sezon dört şeyi. Tamam. Saç veriyor, cart veriyor, cürt veriyor. Şöyle kendimi bir meşgule alayım da. Vallahi güzel şeyler. Şimdilik güzel şeyler gördük. Tamam, bunu birazdan alırım ben. Hatta şöyle alayım da. Ee, buradan ne verecek ödül? beşte beş yap. Şöyle aldık arkadaşlar. Artık hazırsınız diyor. Ne vereceğim bize? Gidip de <laughs> var bende bebeğim bu. Gitti olan şeyi verdi ya. Sağlık olsun. beşte beş yaptık. Tamam. Teşekkür ederim. Tamam. Şimdi girdik yedinci sezona. Yeni sezonun yedinci sezonundayız. Güzel. Çöl savaşı seti. Atla birlikte vermiyorlar değil mi? <laughs> Bu arada atla birlikte veriyorsalar çok iyi. M altı A dört deseni güzel. D P deseni güzel. Uzi eh var, Uzi deseni. Q bu da desenimiz de var da bu da güzelmiş. Hoşuma gitti. Pasımızı yükselt. Tamam. Açtık. Kapat diyoruz. Tamam diyoruz. Gir şeyimize. Al bakalım hepsini. Bu arada bu gotik havacı seti güzel. D P seti bir şey değil mi? Bakın. Şimdiye kadar gelmiş ya iki ya üç tane olması lazım. D P deseni yükseltilebilir. Ama şu desen yükseltilebilir desenlere bin basar. Bak o derece diyorum. Çok beğendim. Çok hoşuma gitti. Şöyle öncelikle hemen ödüllere bakmak istiyorum. Ee, merak ettiğim şey kırmızı set, şapka, İdare eder. Yine işte U C, M C, A G, M G, cart curt veriyor. Motor veriyor, severiz. Kas desenini merak et. Uy, kas deseni çok iş, iştiham, iştihamlı. Öyle miydi ya? Öyleydi galiba gençler. Bu arada beş tane de Royal Pass çekilişimiz var. Royal Pass çekilişinin şartları: kanala abone olmak, bildirimleri açmak, bu videoyu beğenmek ve yorumlara I D'nizi yazmak. beş adet Royal Pass çekilişimiz var. Unutmayın. Şöyle dans. Genelde herkes dansı seviyor. Ya bu ne ya? P U B G. Adam kafasını kaşıyor ya. Kime yapacağım bunu? Aa, flash bombasına desen getirmeniz güzel olmuş. Güzel olmuş. Var benim flash bombamda desen var da. Olsun, şuna bakmak istiyorum. Cezaevi kıyafeti gibi. Hemen şöyle motora bakmak istiyorum. Motorda şöyle. Eh, bizdeki motorlar daha güzel. Ha, şöyle danslar getir ya. Şu ne ya? Kafa kaşıma dansı ne ama ne? Ne? Ne yani? Uzi deseni. M on altı A dört deseni güzel. Maske. Yani kırmızı desen, kırmızı öğeye bakıyorum. Yani şu kafasındaki şu öküz şeyi olmasaymış. Ama kıyafette çok iştihamlı ya. Çok iyi. Buraya bakıyorum. Burada diğer kırmızı öğe mi? Yok, kırmızı öğe de değilmiş. Tamam, gerek yok. Eh, idare eder. Hemen şurada ee, bu şey tamam. Hemen takım kuralım. Hızlı davet. Hızlı davet ettik. Tamam, takımımızı da kurduk. Şuradaki ödüllerimizi alalım. Teşekkürler. İki boya. Bir klasik sandık. Güzel. Tamam, şuradan toplayalım bonusları bir önce. Oldu mu sana? iki level. Teşekkür ederiz. Şuradan hemen free'mizi alalım. Tamam tamam, teşekkürler. Güzel. Yeni sezon herkese hayırlı uğurlu olsun. Rank kasanlara da şimdiden eksi yememeli bir rank sezonu diliyorum. İnşallah eksi yemezsiniz. Hiç eksi yemeden as olursunuz ki Fatih olursunuz inşallah. Bizden artık rank geçti. Rank kasıp ne yapacağız? Gerek yok bence. Burada hemen U C satın aldığında bunlar veriyor. Bunu geç. Şurada hemen beş tane var. Bir beşli hemen.
Bunu bir çevirelim. Çanta geldi. A V M geldi. Şöyle bir de yüzde yüz olsun ya. A V M geldi. Kask geldi. Çanta geldi. İki çanta, iki A V M, bir kas. Bak sırayla yapıyor. Ne verdi? Klasik, klasik, U C, U C, cart curt verdi. Teşekkürler diyoruz. <laughs> Ayrılıyoruz. Hemen geliyoruz. Şurada bir lucky'miz var. Lucky'mizi çevirelim. Para verdi. Bununla da ne al-, ne alabiliriz buradan? Yani buradan hemen klasik kupon parçacığımızı alalım. Buradan çıkıyoruz. Bir sandığımız daha var gibiydi ya. O neydi? Şu. Hemen bunu da ne verdiğini fark edebiliyor musunuz? Ben fark edemiyorum. Bunda ne var? Ne alabiliyoruz? <laughs> Bunda da klasik. Ver ver, klasik iyidir, ver. Teşekkürler. Şöyle shop diyelim. Diğer diyelim. Hemen aşağıya iniyoruz. Şuradan klasik sandık parçacığım, parçacığımızı da aldık. Şuradan da bir şöyle şunları da aldık mı? Tamam. Başka da bir şey yok. Her şeyimizi aldık. Royal Pass'ımızı gördük. Bunu giydiğimiz yeter bile. Biz geri maskaramıza dönelim. Hemen şuradan maskelerden de şunu takalım. Tamam. Geri maskaramıza dönelim. Çok giydik onu. <laughs> İki gün bile giydim bir de. Ee, arkadaşlar bu kadardı. Ee, Royal Pass çekilişine katılmayı unutmayın. beş adet Royal Pass çekilişimiz var. Katılın. Şansınızı deneyin. Ee, ne zaman açıklansın? üçüncü haftada açıklansın. üçüncü haftada açıklayalım. Biz zengin değiliz abi. Biz elimizden geleni kadar yapıyoruz. beş adet Royal Pass çekilişi başlatıyorum. Kanala abone olmak, bildirimleri açmak, videoyu beğenmek, yorumlara I D'nizi yazmak, bir de işte kafanıza göre benim hakkımda bir şeyler yazabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Bay bay.